Uzmanlar Diyor ki.com'a hoş geldin. Ben Gözde. Bugünkü serimiz hamile anne adayları için sırt, boyun, omuz kaslarımızı kuvvetlendirecek, aynı zamanda ufaktan ufaktan esnetecek olan bir seri. İhtiyacım olan materyalim küçük bir pilates topu ama bu da opsiyonel. Pilates topunu sadece otururken daha dik bir duruşa sahip olmak için kullanacağız. Zaten normalde de dik bir formum var. Otururken buna ihtiyaç duymayacağım diye düşünüyorsanız pilates topuna da ihtiyacınız yok ve hemen serime başlıyorum. İlk hareketimle başlıyorum. Yine küçük bir pilates topundan destek alıyorum. Topu ayaklarımın arasına sıkıştırdım ve bunun üzerine oturup daha rahat bir şekilde dik duruyorum. Şimdi ilk önce boynumuzdan başlayacağız. Boyundaki kasları kuvvetlendirmeye başlayacağız. Bunun için ellerimi alnıma yerleştiriyorum. Şimdi buradayken olabildiğince dik ve rahat bir şekilde oturdum. Başımla ellerime doğru bir kuvvet uygularken tam tersi ellerimle de başıma doğru bir kuvvet uygulayacağım ama bunu yaparken bedenimi düz bir şekilde tutmaya devam edeceğim. Ne ellerim baskın ne başım baskın. İkisinin de uyguladığı kuvvet eşit. Ben orada kaslarımı çalıştırıyorum ama bedenim oynamıyor. Hazırsak hemen deniyorum. Ellerimi alnıma yerleştirdim. Gövdem dik, karnım aktif. Verdiğim nefesle başımla ellerimi itiyorum ve bu esnada da ellerimle başıma karşı bir kuvvet uyguluyorum. Şu an bütün boyun kaslarımın aktif olduğunu hissediyorum. Olabildiğince kontrollü bir şekilde bu baskıyı devam ettiriyorum. Nefes aldım, verdim. Bu tekrarı sayarak değil de saniye olarak devam ettireceğiz. Yani burada bir 10 saniye bekliyorum. Sonra hareketi ters yönlü yapıyorum. Bu sefer de ellerimi kenetledim. Ellerimi tam başımın arkasına koydum. Şimdi ellerimle bu sefer başımı öne doğru iterken başımla da ellerimi geriye doğru iteceğim ama bedenim yine olduğu yerde sabit. Kontrolümü sağladım. Nefes aldım. Verdiğim nefesle başımı geriye doğru itiyorum. Ellerimle başımı öne doğru itiyorum. Ama bedenim sabit. Uyguladığım kuvvetten dolayı hem kollarım çalışıyor, hem sırtım, hem boyun kaslarım. Kontrolü sağladım. Bir 10 saniyede buradayım. Nefes aldım. Nefes verdim. Nefes aldım.
Ve nefes verdim. 10 saniye olarak da bu şekilde devam ediyorum. Bir sonrakini daha rahat görebilmeniz için yan göstereceğim. Pozisyonum yine aynı. Toptan destek alarak olabildiğince kontrollü bir şekilde oturduğum, dizlerimizin arası hala kalça hizasında açık. Şimdi sağ ve sol taraf olarak devam edeceğim. Bir elimi başımın sağ tarafına yerleştirdim. Elimle başımı itiyorum, başımla da elimi itiyorum. Uyguladığım baskı çift yönlü ama bu noktada baskıyı uygulamaya başladım. Başım hiç hareket etmiyor ve düz durmak için harcadığı efor benim tüm boyun, sırt, kaslarımı aktif hale getiriyor. Bir 10 saniyede buradayım. Kontrollü bir şekilde nefes aldım ve nefes verdim. Baskıyı hala iki yönlü kullanmaya devam ediyorum. Nefes aldım ve nefes verdim. Bedenimi asla hareket ettirmiyorum ama bu kadar hareketsiz kalmama rağmen bedenimin ne kadar aktif çalıştığını da aynı zamanda hissediyorum. İkinci 10 saniyem bu. Sonra tekrar birazcık dinlenmek için kendinize alan verin. Bu seviyenize göre değişebilir. 10 saniye olabilir, 20 saniye olabilir. Maksimum 30 saniyeye kadar izin verdim. Şimdi diğer tarafa geçtim. Kontrollü bir şekilde elimi başıma yerleştirdim. Başımla elime doğru, elimle de tam tersi başıma doğru bir baskı uyguluyorum ama bedenimin kontrolünü kaybetmedim. Aldım nefes ve verdim. Al nefes ve ver. Bir diğer tekrarım da bu şekilde olacak. Her 4 tekrar için, yani önden geriye, arkadan öne, sağdan sola, soldan sağa. Bu şekilde her biri için 10'ar saniye, 2 set veya 3 set olarak ilk önce bu seriyi tamamlıyoruz. Sonra bir diğer adıma geçiyoruz. İkinci hareketime yine yerde devam ediyorum. Topumun üzerinde oturuyorum aynı şekilde. Kollarımı bedenimin iki yanına bıraktım. Kontrollü bir şekilde nefes alırken omuzlarımı yukarıya doğru alıp hem açısını daraltıp hem yukarıya doğru alacağım. Omuzları kulaklara iyice yaklaştıracağım. Hemen gösteriyorum. Burada başlangıç pozisyonunda rahat bir yerdeyim. Nefes alarak omuzlarımın açısını daralttım. Yani birbirine yaklaştırdım ve aynı zamanda yukarıya doğru çektim. Kulaklarımı olabildiğince yaklaştırıyorum. Verdiğim nefesle omuzlarımı olması gereken yere tekrar geri bıraktım. Birbirinden olabildiğince uzak ve açık. Tekrar nefes al. Omuzlarını iyice yaklaştır kulağına. Buradaki sıkışma hissi seni başlarda rahatsız edebilir ama kaslarını aktive edip kuvvetlendirmeye başladıkça çok fazla rahatlama hissi verecek. O yüzden ilk başlarda biraz adaptasyon sürecinde birkaç gün ki tekrarlarda böyle hissedebiliriz ama üzerine gittikçe bizi rahatlatacak. Bunu unutmayalım. Tekrar kontrollü bir şekilde alıyorum nefes. Omuzları iyice yukarıya aldım.
Ve verdiğim nefesle omuzları yerine bıraktım. Tekrar al nefes. Yukarıda iyice sıkıştır. Ve kontrollü bir şekilde ver nefes. Bir diğer egzersizim de bu. Diğer yaptığımız serinin hemen arkasına ekleyerek bunu da yine bu sefer tekrar sayısı olarak gidiyorum. 10 tekrar yapıyorum. Sonra bir 30 saniye dinleniyorum. İkinci 10 tekrarımı yapıyorum ve bir diğer egzersize geçiyorum. Bugünkü seride özellikle üst gövdeyi kuvvetlendirecek hareketlere yer verdik. Bir diğer egzersizimde de yine üst gövde merkezliyim ama bu sefer hem kuvvet hem esnekliği aynı anda almak istiyorum. Hemen başlıyorum. Bir elimi yere koydum, mattan destek alıyorum. Bir diğerini de yana dümdüz omuz hizasına uzattım ve avuç içim yukarı doğru bakıyor. Olduğum yerde nefes aldım. Kontrollü bir şekilde nefes verirken uzattığım kolumun tam tersi yönüne üst gövdemi bir rotasyona sokuyorum. Bu rotasyondayken bedenimi olabildiğince kolumdan destek alarak uzatmaya çalışıyorum. Özellikle şu bölgede, bunun devamında kalça ekleminde esnemeyi çok rahat hissedeceğim. Kolumu iyice gerdirdim. Birkaç saniye burada beklemenizi istiyorum. Esneme egzersizleri stabil egzersizler. Ne kadar beklersem kaslarımın uzamasına o kadar destek oluyorum çünkü. Sonrasında aynı kontrolle kolumu yine omuz hizasına kadar uzattım. İhtiyaç duyarsak birkaç saniye de burada bekleyip soluklanabilirim. Verdiğim nefesle uzadım ve burada yine birkaç nefes alacak kadar bekledim. Bu arada burada dururken de bedenimin pozisyonu yine önemli. Gövdemin yönü yine karşıya. Kapandıktan sonra yere doğru bir dönüş istemiyorum. Olabildiğince kontrollü ve açık kaldım. Bakışlarım karşıda, omuzlarım birbirinin üzerinde ve kontrollü bir şekilde tekrar başlangıç pozisyonuna dönüyorum. Şimdi bir diğer formuna geçecek olursak, daha doğrusu zorluk derecesini birazcık arttıracak olursak buna da neden ihtiyaç duyabiliriz? Hareketi bu açısıyla tamamladığımda vücudumda yeteri kadar esneme hissetmiyorum. Benim vücudum bunu tolere edebilecek kadar esnek zaten diyorsak eğer, bir diğer kısmı gösteriyorum. Başlangıç pozisyonum aynı. Elinizi birazcık serbest bırakın. Esnerken rotasyon açınızı daha rahat alabilmek için. Konforlu alanının bu olduğunu düşünüyorsan eğer, bu noktada dirseğini bük ve dirseğin tam omzunun altında kalsın ve aynı şekilde esnemeye devam et. Omuzların birbirinin Yerinde kalsın, dizlerin yerden ayrılmasın ve birkaç saniye burada kal. Hareketi bu formuyla tamamladığında üst gövdeden ziyade kalça eklemindeki esnemeyi çok daha net hissedeceksin. Burada kaldım ve kontrollü bir şekilde dizlerimin yine yerle temasını hiç kesmiyorum. Elimden destek aldım ve kolumu yine yana uzatarak başlangıç pozisyonuna döndüm. Bu hareket tek yöne yapıldığı için yine çift tekrar yapacağız. Sağ tarafla başladıysak eğer sağ tarafa yine 10 tekrar, seviyemize göre 12 tekrar, 15 tekrara kadar çıkabiliriz. 3 set buraya yapıyorum. Sonrasında yönümü değiştirip bir diğer yön içinde eşit tekrarımı yaptıktan sonra bu egzersizimizi de tamamlamış oluyoruz. Serimizi tamamladık. Bugün sırtımızı, boynumuzu, omuzlarımızı olabildiğince rahatlandırdık ve bir o kadar da kuvvetlendirmek adına güzel bir adım attık. Bu seriyi vücut performansımıza göre eğer bizi çok zorlamayacak durumdaysak her gün düzenli olarak tekrarlamamız bizim için çok önemli. Çünkü hamileliğin ilerleyen aylarında bedenimizdeki ağırlık artacağı için, denge merkezimiz şaşacağı için sırt kaslarımızı, boyun kaslarımızı daha aktif kullanmaya çok ihtiyaç duyacağız. O yüzden bir sonraki antrenmanları da aynı zamanda olabildiğince doğru ve olabildiğince konforlu bir şekilde yapabilmek adına da yine bu kas gruplarının kuvvetli olması bizim çok işimize yarayacak. Dediğim gibi mutlaka her gün gücünüz yettiğince tekrar sayısını kendinize göre organize ederek bu egzersiz serisini tamamlayın. Bedeninize iyi geldikçe de mutlaka bana geri bildirimler yapmayı unutmayın. Bu beni gerçekten çok motive ediyor çünkü. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.